Bakkala alışverişe geldim. Ömer Bey'in bakkalına geldim. Bakar mısınız ne kadar çok oyuncakları varmış. Çok güzel bir marketi varmış burada. Neler satıyorsunuz bakkal amca?
Ee, yumurta satıyorum.
Yumurta satıyorsunuz. Başka neler satıyorsunuz bakalım mı?
Hamburger.
Hamburger yok yok bu markette. Sepetimi aldım geldim, şimdi alışveriş yapacağım. Acaba ne alsam? Bakar mısınız burada bu kadar çok meyveler var.
Sana atayım bunu.
Hangisinden alsam karar veremiyorum. Bir sürü ihtiyaçlarım var.
Yumurta.
Orada ne var bakayım? Yumurtalar var.
İki tane.
Küçük bir yumurta, ona bakabilir miyim? Küçük yumurtayı almak istiyorum. Bak, bir tanesi büyük, bir tanesi küçük. Bunları alabilir miyim? Bunlar kaç T L?
Üç tane.
<laughs> yüz tane mi? yüz T L mi?
Bunları satarım.
Bunları satar mısın bana?
Evet, hamburgeri de satarım.
Gerçekten çok beğendim. Bir tane de hamburger alayım. Zaten karnım çok acıkmıştı. Alabilir miyim hamburgeri?
Evet, bak.
Kaç T L bu?
Satayım onu.
Heh, sor, kasaya göster bakalım kaç T L'ymiş.
Dı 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 dı.
<laughs> Kaç çıktı?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
altı mı? altı T L olsun, benim param var, kredi kartım var. Bunu da alıyorum. Şimdi sepetime ekliyorum. Burada çok güzel dondurmalar var, inanmıyorum. Hangisinden alsam acaba? Bakayım. Burada çikolatalı var, burada çilekli var, patates kızartması, ketçap.
Ee, şunu alabilirsin patatesi de.
O patatesi mi alayım? Lezzetli mi acaba?
Evet.
Çok güzele benziyor.
Bunlardan da alabilirsin.
Aa, donutları çok severim. Çikolatalı mı bunlar?
Bana, evet.
Aa, çok güzel.
Ketçap.
<laughs> Peki bir de şunlardan alayım mı?
Ketçap.
Ketçap da alayım tabii, patates aldığıma göre ketçap da almalıyım. Bir de içecek, evet.
Bunu da içecek.
İçecek de çok severim. Bu da bir ayran olmalı.
Bu da içecek.
Bu da içecek. Bu da meyve suyu. Aa, sütmüş. Sütmüş bu, evet. Bu süt. Bir tane de portakal suyu almak istiyorum.
Portakal suyu.
Evet, bu, bu kaç T L?
Tamam arı. Üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Çok pahalı ya. Her şey çok pahalı sizde galiba. Bir tane de aa şunu alayım.
<laughs>
Çok güzele benziyor.
Ki burada.
Tamam, onu da koy sepetime. Şunlardan almak istiyorum. Bunlardan hangisi güzel acaba?
Aa, bu, bu çok güzel.
Baksana, topi toplar var, dondurmalar var.
Şuna bak.
Bu neymiş? Bunu da alayım. Tamam, bunu da alıyorum o zaman. Ee, bir tane de tavuk almak istiyorum. Tavuk çıkarır mısınız bana bir tane?
Tavuk tamam.
Şurada dolapta görünüyor do- tavuk. Bir tane tavuk var. Bak yukarıda. Heh, evet.
İki tane.
İki tane mi alayım?
Evet.
Çok pahalı olmasın ama. Tamam, bunu da aldım. Bir de şimdi meyvelerden almak istiyorum. Sebzelerden almak istiyorum.
Bebeler de tamam.
Sepetimi getiriyorum. Aa, ne kadar güzel dolmalık biberler var.
Bunlar da Polipop.
Baksana. Harika.
Hoppa.
Bunu alıyorum. Ondan sonra bu neymiş? Bu da elmaya da benziyor. Bu çok değişik, domatese de benziyor.
Bu da dondurma şeker.
Biraz da biber. Dondurmaları mı alayım?
Evet.
Ay, pembe çilekli dondurma ve bir tane de lollipop. Bunları da alıyorum. Çok beğendim. Aa, baksana. Bal kabağı. Bal kabağı alayım.
Bakamayı da sat.
Bal kabağını da alayım. Sen yerine geçer misin? Sandalyene geç bakkal amca. Evet, orada otur. Ben şimdi sana ödeme yapacağım çünkü. Bir tane daha böyle biber alayım.
Ödeme.
Kırmızı biber. <gasps> Salatalık çok güzel.
Salatalığı da al.
Salatalığı da alıyorum.
Salatalık.
Evet, onu da çok beğendim. Bir de ne alsam? Aa, patlıcan. Çok fazla malzemeniz var. Bir sürü patlıcanınız var.
Onu da, ona da al.
Patlıcanı da alıyorum. Hmm, başka ne alsam, ne almadım acaba? Ne alayım sizce?
Bak, göstereyim.
Başka var mı?
Ee, dondurma.
Dondurma, çilekli dondurma almamıştım. Bunu da alıyorum. Ham hum yerim, çok güzel, çok lezzetli görünüyor.
Evet.
Teşekkürler. Bence bu kadar yeter.
Süt de alabilirsin.
Ama sizin bu kadar bakkalda malzemeniz kalmadı. Başka bir müşteri geldiği zaman ne yapacaksınız?
Süt de alabilirsin.
<laughs> Tamam, siz yerinize oturun, ben ödeme yapmak istiyorum artık.
Ödeme.
Evet, ödeme yapacağım. Ben şimdi size kredi kartı veriyorum.
Ödeme yap.
Ödeyebilir miyim? Kaç T L tuttu?
Ee, bir, iki, üç, dört, beş.
beş T L mi tuttu?
Hadi yapalım şimdi.
Tamam, hadi. Heh, hadi bakalım, ödüyorum şu anda. Oldu mu o sence?
Olmadı.
Şöyle şöyle, öyle olmaz. Buraya kartı okutmamız gerekiyor. Bak, buraya kartı okutuyoruz. Buradan ödemiş oluyorum. Şifreyi girin siz de hadi.
Yüz tane.
<laughs> yüz T L mi tuttu? Tamam, peki ödemeyi yaptım.
Yüz T L.
Teşekkürler bakkal amca. Ben şimdi malzemelerimi alıp eve gidiyorum ve bunlardan harika yemekler yapacağım. Ham hum yiyeceğim sonra, tamam mı?
Tamam.
Teşekkürler bakkal amca. Size iyi çalışmalar, kolay gelsin.
Durun.
Ne oldu?
Patatesi de.
Patatesi de aldım. Peki o da hediye olsun bari sizden.
Tamam.
Görüşmek üzere bakkal amca. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.
Bye.